Sedat Bey merhaba, ben Özge Nihan Çubukçu. Sivas'ta yaklaşık 10 yıldır sokak hayvanları için elimden geldiğince bir şeyler yapmaya çalışıyorum ama bizim imkanlarımız çok kısıtlı. Bugüne kadar bunu size söylemek ne kadar doğru bilmiyorum ama sizinle çok bir bağım olmadığını söylemek istiyorum. Hatta çok uzak, siyasetten uzak aslında. Ben yüksek lisansımı siyaset anabilim dalında yapmış bir insanım ama tamamen bu işlerden uzak biriyim ben. Ön yargıyla da yaklaştığım noktalar var. Ama ben şu an size minnettarım. Bu noktada olduğuma kendim bile inanamıyorum. O kadar çok ihtiyacımız var. Ben günlerdir birilerine 5 ton mama aldırmak için aramadığım şirket kalmadı. Sürekli bir yerlere yalvarıyordum. Bir anda telefon ettiler ki işte böyle böyle Sedat Peker tarafından bir yardım. Önce benimle dalga geçildiğini zannettim. Çünkü genellikle istenen insanlarız biz. Size bir şey vereceğiz diyen insan çok azdır. Ondan sonra acaba doğru mu falan derken evet, bugün koca bir tır mama geldi. Allah razı olsun sizden. Sokak hayvanlarına bu Sivas çok soğuyacak. Can oldunuz. Yani nasıl minnettar olduğumu anlatmak mümkün değil. Çok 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 teşekkür ederim.